Burası Yırğançay'ın içi. Yağmur geliyor şu an. Çok muhteşem bir manzara gerçekten. Köy 500 hane. Senin adın ne?
Ahmet.
Ahmet. Babanın adı ne senin?
Tofik.
Tevfik. Okuyor musun sen? Okula gidiyor musun?
Evet.
Nereye gidiyorsun? İlkokul mu? Kaça gidiyorsun?
5'e geçti.
5'e geçtin. Türkiye'de tanıdığın var mı? Yakının var mı? Kokumun var mı? Var mı kokumun?
Zaten Türkiye'de
Sen Türkiye'de mi oturuyorsun? Nerede?
İstanbul.
İstanbul'un neresi? Ben de İstanbul'da oturuyorum. He?
Bağcı.
Bağcılar'da oturuyorsun. Sen buraya ziyarete mi geldin?
Ha.
He? Evet. Her sene geliyor musun?
Her sene
Geliyorsun. Baban mı buralı, annen mi?
anne.
Annem buralı. Ha, iyi. Zaten annesi buralıymış. İstanbul'da oturuyormuş ama çocuk.
Hı? Tofik. Tofik yerine mi?
Tevfik. Yani Tevfik. Biz Tevfik diyoruz ya Aydın. Orası ilkokul mu, ortaokul mu, lise mi ne?
Hepsi bir arada.
Hepsi bir arada mı? Taşımalı eğitim burada da mı var yoksa?